Biz kendi bünyemizde de dış ilişkiler biriminde yalnızca Habitat'a, yalnızca OCD'ye bakan bir şube müdürlüğü kuracağız. Bu işleri çok yakın takip etmek istiyoruz. Öncelikle dünya küresel gündem pandemiden sonraki dünyaya hazırlanıyor. Dünya Ekonomik Forumu artık risk haritasında bulaşıcı hastalıklar, bitkisel örtünün azalması, su yönetimi, küresel ısınma gibi dünyayı bekleyen büyük sorunları maddeleştirdi ve açıkladı. Bunun için şehri akıllandırmamız lazım. Sorunlarımızı çözerken yüksek teknolojiye hızla geçmemiz lazım. İkinci başlığımız yeşil ekonomi.
And our second title is, of course, the green economy.
Bununla alakalı 2014 yılında başkan olur olmaz Çevre Daire Başkanlığımızla biz iklim master planını yaptık. Hem ulaşım, hem imar, hem iklim master planı yapan ilk belediye olduk biz. Yeşil ekonomide Enerji AŞ'yi kurduk ve kendi tükettiğimiz bütün enerjiyi yenilenebilir enerji, güneş, su, rüzgar, biyogaz üzerinden daha da hızlandıracak çalışmayı başlatıyoruz.
So now is no, after 3 years as an ED of UN Habitat, I have a chance to come here. So well,
Thank you. Keza şunu da belirtmek isterim ki ben halihazırda şu anda Habitat'ın icra direktörü olarak bulunuyorum. Ve Sayın Başkanımız da 2019'dan beri New York konuşmasında da, New York etkinliğinde de benim ziyaretimi rica etmişlerdi. Ben de şu anda buradayım müsaadenizle. Aslında buraya geliş amacım biraz da sizlerle bir işbirliği anlaşması imzalamak ve hani işbirliğimizin, ilişkilerimizin güçlendirilmesiydi.
2014 yılında başkan oldum. GASKİ Genel Müdürümüz geldi, dedi ki başkanım 15 gündür suyumuz var. Şehrin suyu bitiyor dedi. Eğer şu hızlı yapılmasaydı Türkiye'nin Melen'den sonra en büyük su projesi 2 yılda tamamlandı. Ama şehrin ortasında fabrika atıklarının geçtiği büyük bir dere vardı.
Sayın Acil maliyeti
Bunların hepsi şu anda temizlendi ve bu altyapıda artık Gaziantep altyapı belediyeciliğini bitirmiş, arıtmasını tamamlamış bir belediye olarak konuşuyoruz. Biraz önce söylediğim iklim eylem planını hemen gerçekleştirdik. Karbondioksit salınımını %40 oranında azalmayı hedefe koyduk 2014 yılında bu. Yine biraz önce söyledim, Enerji Bakanlığımız bize dedi ki artık şehirler en büyük enerji tüketicisi, tükettiği bütün enerjiyi yenilenebilir enerjiyle üretebilir. Biyogaz, bu da hayvan atıklarından, katı ve sıvı atıklardan enerji üretiyoruz. Çıkan yan ürünü de sıvı gübre olarak park ve bahçelerde kullanıyoruz.
Bu yeni projelerimiz, bakın işi ne kadar büyüttük. 1 megawatttan 2 megawatttan başladık. 27 megawatt'a çıkıyoruz. Biyogazı diğer ilçelerde de 3 megawatt'a çıkarıyoruz. Bunu yaptığımız zaman karbondioksit salınımını azaltıp yenilenebilir enerjiyle temiz enerji, temiz ekonomiyi hedefine gitmiş olacağız. Bu kültürdeki durumumuz antik kentler, UNESCO onay almış olduğumuz yerler, bakın hepsi. Bu Hitit dönemi. İtalyanlarla çalıştık. Restorasyon bitti antik kentin. Şimdi oraya bir kapı ve üstünü kapatıyoruz. Bu da UNESCO'da şu anda dünyanın açık hava müzesi şeklinde olan yerimiz Roma dönemi. Kalemiz şehrin göbeğinde. Halep Kalesi ile aynıydı. Tabii Halep'te bu olaylar olunca şimdi güvenli değil. O yüzden yüzük gibi şehirde, şehrin simgesi olmuş durumda. Bu da çok önemli. Buraya bir cam teras yapıyoruz. 2 ay sonra bitiyor. Bütün Fırat'ı cam terastan, Türkiye'nin en büyük cam terasından seyredebileceksiniz. Bir küşleme yiyip bir menengiç kahvesi içebileceksiniz.
Sayın Bakanım, çekiyorum efendim.